Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kartondan e, bebek yapıp giydireceğiz. Bunun için malzemeleri hemen söylüyorum. E, yani istediğimiz renkte boya kalemleri, e, istediğimiz renkte pastel boya olur, kuru boya olur, keçeli olur. Hiç fark etmez. İstediğiniz bir boya çeşitini gerek. Bir adet karton.
Merhaba, saat üç oldu. N T Saat
Benim kartonum birazcık küçük. Ee, siz daha büyük yapmak isterseniz daha büyük yaparsınız zaten.
Perşembe yağmur oldu, bazı bölgelerde durdu.
Bir adet A dört kağıdı.
Okullar yarım gün tatil.
Ee, malzemeler bu kadar değil aslında.
Tunceli ilçesinde geceden bu yana yağmur
Ee, pardon. Makasım da var. Makas da gerekiyor.
Derenin çevresindeki sokaklarda yükselen su nedeniyle
Ee, inşallah şarj bitmez.
bankalar maruz kaldı. Çoğu
<laughs> Aa, arkası göründü.
İlçe merkezindeki birçok sokakta
Arkadaşlar ben normal düz bir karton bulamadım evde.
Bakan sonrası mahallelere çekilen
O yüzden e, şöyle <laughs> reklam yapmış olmayayım.
başladı. Bergama'da da Kozak Nehri üzerindeki ilçe sonucu sosyal
Göstermeyeyim pek. E, başlıyorum o zaman. Çok bir yani uzun bir giriş yapmak istemiyorum. Bayağı uzun sürecek gibi gibi gibime geliyor. E, şöyle vücuttan başlayacağım.
İstanbul Esenyurt'ta banka şubesinden para çeken bir kişiyi silah zoruyla yere yatırarak döven dört gaspçı paraları alarak kaçtı.
Şöyle. <laughs> Arkadaşlar ben tabii video çektiğim için çok güzel yapamayabilirim.
Bakırköy Caddesi'ndeki banka şubesinden para çeken bir kişi aracına bineceği sırada saldırıya uğradı.
Ee,
Dört kişi cadde ortasında yere yatırdıkları kişiyi gasp etti.
manken gibi olsun şöyle zayıf.
Silahlı gaspçılar içinde yaklaşık iki milyon lira olduğu belirtilen çantayı alarak kaçtı. Saldırganlar ilçenin en işlek caddesine yerleştirdikleri tezgah tutaları kaçtı.
Arkadaşlar ben tabii ki de güzel yapamam ama siz benden kat ve kat güzel yaparsanız ondan eminim.
Vatandaşlar cep telefonuyla polisi izledi.
Çok uzun sürmesini istemiyorum.
Görüntüleri incelemeye alan polis kaçan gaspçıları arıyor. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, terörle mücadele için Irak'ın kuzeyinde altmış kilometre derinliğe kadar bir huzur hattı oluşturulması gerektiğini söyledi.
Şöyle.
Bahçeli, bu Irak'la koordineli yapılmalı, içeri sinek bile sokulmamalı dedi. M H P lideri saldırıların zamanlamasına da dikkat çekti.
Şöyle bir tane de el olsun.
İsrail'e karşı çıkan Türkiye'ye terör mesajı verildiğini
<laughs> Elimiz yuvarlak, evet. Yuvarlak bir el olacak.
Irak'ın kuzeyindeki dağlık bölge içine alacak şekilde ve derinliğini altmış kilometreye kadar inen, buradan Hatay'a kadar uzanacak Türkiye'nin güvenlik ve
<laughs> Arkadaşlar bu neye benziyor? Daha çok ince oldu ya.
kurulmalı, bu hattın içine sinek bile sokulmamalı.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, terörle mücadele için Kuzey Irak'ta güvenli bölge oluşturulmasını önerdi.
Buraya kadar uzansın. Bayağı güzel fit uzun olsun.
Bahçeli, artan terör saldırılarının zamanlamasına dikkat çekti.
Ayaklar çok mu ince oldu ya?
İsrail'in Gazze saldırılarına tepki gösteren Türkiye için terör kartının açıldığını söyledi.
<laughs> Şekilde. Ayak çok ince oldu ama.
Amerika Birleşik Devletleri sözde bir müttefik girdi.
Ayak çok ince oldu ama siz daha güzelini yaparsınız.
Aynı şekilde kızdığımızı hançer yemeye sabır ve tahammülümüzün kalmadığını cümle aleme haykırıyoruz.
Şöyle kelle, bir güzel yuvarlak kafa.
Aynı şekilde hiçbir terörist veya yandaşı dağda, bayırda, ovada, belediyede, şehirde ve de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde barınmamalı, tutulmamalıdır.
Şöyle bir yuvarlak yapalım. Şöyle.
Bahçeli, H D P kapatma davasının sonuçlanmaması ve Can Atalay kararı üzerinden Anayasa Mahkemesi'ni yine çok sert sözlerle eleştirdi.
Hadi bakalım.
Anayasa Mahkemesi kararlarını uygulamamanın gerekçesi olmaz diyen Bay Zühtü'ye sormak isterim ki, acaba şehitlerimizin dökülen kanlarının gerekçesini feryat figan eden analarımızın gözyaşlarını izah edecek yürek sende ve senin gibi düşünen diğer mahkeme üyelerinde var mıdır?
Arkadaşlar peki benim ciddiyet.
Bahçeli, Can Atalay kararının mecliste derhal okunması gerektiğini söyledi.
Şöyle.
İsrail gece boyunca Gazze'nin birçok bölgesine hava saldırıları düzenledi.
Aa.
yüz otuz iki kişinin daha ölmesiyle can kaybı yirmi dört bin bire yükseldi.
Arkadaşlar ben tabii ki de hep beceremeyeceğim gibi.
İsrail, Gazze'nin güneyindeki yoğun askeri operasyonda sona yaklaşıldığını duyurdu.
<laughs> Ama siz kesinlikle ve kesinlikle daha da güzelini yaparsınız. Kat ve kat güzelini yaparsınız.
İsrail yoğun kara operasyonlarını yakında sonlandıracak.
Ben beceriksizim biraz <laughs> bu konularda.
Açıklama İsrail Savunma Bakanı Yoav Gallant'tan geldi.
Ama siz de çok daha güzelini yaparsınız eminim.
Gallant, İsrail'in Gazze'nin kuzeyindeki yoğun kara operasyonlarını tamamladığını, güneydeki yoğun askeri operasyonda ise sona yaklaşıldığını söyledi. Ancak askeri baskı devam etmedikçe Hamas daha fazla rehineyi serbest bırakmayı kabul etmeyecek diyerek ateşkes olasılığını reddetti. İsrail ordusunun Gazze'nin kuzeyindeki derinlik cephelerini ve güneydeki Hamas liderlerinin peşine düştüğünü söyledi.
Oo. Arkadaşlar kamera sallanıyor biraz, kusura bakmayın masada yaptığımdan dolayı.
Gallant, savaştan sonra Gazze'nin serbest Filistinlere bırakılması gerektiğini ifade etti.
Masa birazcık sallanıyor. Saç fena olmadı gibi ha. Ne dersiniz?
İsrail tarafından bu açıklamalar gelirken Gazze'ye yönelik saldırılar gece boyunca
Saç bence hiç fena olmadı. Aa, kamerada daha da koyu görünüyor kalem. Normalde biraz grimsi gibi ama kamerada çok net görünüyor şu an, çok mutluyum.
Gazze'nin kuzeyinde çok sayıda bölge bombalandı. Şehirlere saldırıları düzenlendi.
Yeah.
Gazze'nin merkezindeki mülteci kampında hayatını kaybedenler oldu.
Gözde çok dikkatli olmalıyım. Aa, gözde ince kaleme geçeyim. Bir dakika, ince siyahıma geçeceğim.
Kuzeyindeki gerçekleştirilen saldırıda can kayıpları yaşandı.
Göz önemli bir şey.
İsrail ordusu, Gazze'deki bölüklerinden birinin işgal altındaki Batı Şeria'ya konuşlandırıldığını açıkladı.
Yani çok önemli. <laughs>
Hamas ise iki İsrail rehinenin İsrail'in hava saldırıları sonucu öldüğünü duyuran bir video yayınladı.
Şöyle bir eyeliner. Görünüyor mu?
Videoda konuşan İsrailli kadın bir rehine, diğer iki rehinenin İsrail Füzelerinin saldırıları sonucu öldüğünü söylerken görüldü.
Şöyle.
İsrail Ordu Sözcüsü Daniel Hagari, öldüğü gösterilen rehinelerin durumu hakkında bilgileri olduğunu söyledi.
Önemli dedikten göz önemli dedikten sonra gözü nasıl yaptım Allah aşkına ya.
Rehinelerin İsrail ateşi sonucu öldüğünü
<laughs> Kendimi sorguluyorum.
Irak'tan da patlama sesleri yükseldi. İran, Irak'taki bazı noktalara füzeyle vurdu.
Hemen de yapalım.
İran Devrim Muhafızları vurulan hedeflerin İsrail İstihbarat Teşkilatı Mossad'a ait üsler olduğunu iddia etti.
Şurada bir
Irak, İran'a karşı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne şikayet dahil tüm yasal haklarını kullanacağını söyledi.
Irak'ın kuzeyindeki Erbil kenti füze saldırıları hedefi oldu.
daha kırmızıdan yapayım.
İran Devrim Muhafızları İsrail'e ait casus üssünün vurulduğunu açıkladı.
Kırmızı.
Açıklamada Mossad'ın Irak'ın kuzeyinde bulunan üs merkezlerinden biri balistik füzelerle imha edildiği ifadeleri yer aldı.
E, dudağın çerçevesini de ince kalemle yapayım.
Saldırıda ölen ve yaralananlar oldu. Hayatını kaybedenlerden biri de Erbil'de evi bulunan İş insanı Peşrev Ezeyi'ydi. Ezeyi ve ailesinden birçok kişi hayatını kaybetti.
Bak çok büyük oldu sanki.
Füzelerin isabet ettiği yerlerin Amerikan Üssü ve konsolosluğunun yakınları olduğu belirtildi.
Aa, karton geldi.
Beyaz Saray, Amerika Birleşik Devletleri'ne ait tesislerin zarar görmediğini duyurdu. İran'ın Amerika Birleşik Devletleri yerleşkelerine bu kadar hedefleri vurmasının nokta atışı hedeflerin imha etme kapasitesini göstermesi açısından önemli olduğunu ve Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı bir mesaj verilmek istenmiş olabileceği de belirtildi.
Arkadaşlar benimki neye benziyor? Ee, şimdi kıyafet yapalım. Hadi bakalım. Aa dur, daha kesmedim ben. Kesmeyi unuttum ya.
Analistler saldırıların Amerikan üssü ve konsolosluğu yakınında gerçekleşmesinin Mossad'ın karargahlarını Amerikan kurumları yakınlarında konuşlandırması nedeniyle olabileceğini söylüyor. Irak kendi topraklarında düzenlenen saldırıları kınadığını duyurdu.
Ayağı buradan büyütmeye çalışacağım.
Irak Dışişleri Bakanlığı, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi dahil tüm yasal yollara başvurulacağını kaydetti. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı da saldırıları kınadı ve pervasızlık olarak niteledi.
Arkadaşlar belki benim çektiğim zorluk.
Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Başkanı Masum Barzani de saldırının kınadı, Kürt halkına yönelik bir suç olduğunu ifade etti.
Gücümün pek yettiği söylenemez bunu keserken.
Erbil, sabah da İ H A saldırılarıyla uyandı. Erbil Uluslararası Havalimanı yakınındaki Amerika Birleşik Devletleri İsrail karşıtı koalisyon üssünü hedef alan üç İHA'nın düşürüldüğü duyuruldu.
Yeter ya yeter. Bakın oluyor. <laughs> Bebeğim çok tipsiz oluyor ama.
İran Devrim Muhafızları Erbil'in yanı sıra Suriye'de DAEŞ'e ait hedefleri de vurduğunu açıkladı.
Neden bu kadar tipsizsin bebek? Neden? <laughs> Bebek kendini sorgulamaya başlayacak bundan sonra.
Suriye'nin işgal altındaki bölgelerdeki DAEŞ terör örgütü hedefleri bir dizi balistik füze fırlatılarak imha edildi açıklaması yapıldı.
Neden ben bu kadar çirkinim?
İran Bu ayın başında Devrim Muhafızları Komutanı Kasım Süleymani'nin Uçak koğuşu öldürülmesinin yıl dönümü törenlerinde gerçekleşen saldırısında fazla kişi hayatını kaybetti.
Bebeğin gözleri çok kötü oldu. Yeni baştan şimdi düzelteceğim. Aa, kaş yapmayı unuttum.
İsrail saldırı sonrası İran intikam yemini
Peki peki. Uçtu. Evet.
Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu Şeyh Mahmud'un motokurye Yunus Emre Göçer'in ölümüne neden olmakla suçlandığı davada ilk duruşmada karar çıktı. Sanık hakkında verilen hapis cezası yirmi yedi bin liralık adli para cezasına çevrildi. Karardan önce oğlunu trafik kazasında kaybeden Metin Göçer'in davaya dahil olma talebi kabul edildi.
Arkadaşlar arkadan haberlerin sesi, haber sesi geliyor mu acaba?
Baba Göçer'in karara itiraz
<laughs> Annem haberleri açtı da mecbur ben de dinliyorum.
üç yıllık hapis cezası önce mahkemenin takdir indirimi sonucu iki yıl altı aya indirildi.
Kusura bakmayın ses geliyor ise eğer. Kusura bakmayın.
Sonra yirmi yedi bin üç yüz lira para cezasına çevrildi. Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu Muhammed Hasan Şeyh Mahmut'la ilgili davada karar ilk duruşmada verildi. Daha önce duruşmalardan vareste edilen sanık mahkemeye gelmedi. otuz Kasım'da İstanbul Aksaray'da meydana gelen trafik kazasında Mahmut'un kullandığı araç, iki çocuk babası motokurye Yunus Emre Göçer'e çarparak ağır yaralanmasına neden oldu.
Şu an tipimi görmeniz gerek ama gösteremem.
Göçer altı gün süren yaşam mücadelesini kaybetti. Bilirkişi raporunda araç sürücüsü aktif kusurlu bulundu.
Arkadaşlar size bir soru soracağım. Ben bunu YouTube'da gördüm.
Yunus Emre Göçer'in eşi, Somali Cumhurbaşkanı'nın taziye telefonundan sonra şikayetini geri çekmişti.
Ben de size sorayım. Soğuk espri ama bu. Söyleyeyim yani. Çok saçma bir cevap çıkabilir yani, o derece söyleyeyim. Videonun sonunda bu sorunun cevabını soracağım ama siz yorumlara yazın. Ee, söyleyeyim.
Baba Metin Göçer ise duruşmada avukatı aracılığıyla davaya müdahil olmayı talep etti.
Şimdi sorayım hemen sorumu.
Mahkeme talebini
Kediler neden dört ayak üstüne düşer? Soğuk espri bakın, soğuk espri bu çok önemli bir şey.
Sanık avukatları ise olay üzücü bir kazaydı.
Soğuk espri yani. Anladınız siz.
Müvekkilimiz yaraların sarılması için elinden geleni yaptı.
Kediler neden dört ayak üstüne düşer?
Bu konuda başarılı olduğunu düşünüyoruz şeklinde beyanda bulundu. Mahkeme verdiği aranın ardından kararını açıkladı. Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu Hasan Şeyh Mahmut hakkındaki davada ilk duruşmada karar çıktı.
Şöyle gözümü en son düzeltiyordum galiba. Evet, gözümü düzelt, gözü düzeltiyordum evet.
Somali cezalı yirmi yedi bin üç yüz liralık para cezasına çarptırıldı. Duruşma yaklaşık bir buçuk saat sürdü.
Ben neden ters bakıyorum?
Öte yandan babanın hayatını kaybeden motokurye Yunus Emre Göçer'in babasının kararı itiraz hakkı bulunuyor. Çünkü duruşmada davaya müdahil olma talebi kabul edilmişti. Yunus Emre Göçer'in mesai arkadaşları tepkili.
Böyle daha kötü oldu sanki.
Şaşkınlıkla izledik. Çünkü savcılık mütalasında yüzde yetmiş beş kusuru karşı tarafa verdi.
Daha kötü oldu.
E, şoföre verdi. Bir e, motokuryenin canı karşı taraf yüzde yetmiş beş kusurluyken yirmi yedi bin T L olamaz.
Şöyle hemen kara kaşlarımızı da yapalım.
Kararın istinaf yolu açık.
Şimdi kameralarımızı Meclis Genel Kurulu'na çevireceğiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan
Şöyle.
Şehitlerimizi ebediyete uğurladık.
Kurtulmuş Mecliste terörle mücadele oturumunda konuşuyor.
Allah rahmet eylesin.
Arkadaşlar bu arada yan tarafta da inşaat var.
Ailelerine ve milletimizin başı sağ olsun.
Arada ses gelip gelip gidiyor.
Acımız büyüktür.
Size geliyor mu?
Bu vesileyle
Aa, on iki dakika olmuş.
sırlarını konuşmak önce hükümetin,
Ben de buna kıyafet yapacağım.
Bakanımız Sayın Yaşar Güler Paşa'nın
Aa! Neden bu kadar şaşırdım acaba? O kadar konuştum ya. Ondan olabilir mi?
ilgilendirmesi için bu toplantıyı
Kendim sor- kendim cevap veriyorum.
Öncelikle bu toplantının esas amacı Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak teröre karşı verdiğimiz, terör çetelerine karşı verdiğimiz ve terörün arkasındaki destekçilere karşı verdiğimiz haklı mücadelemizdeki kararlılığı göstermektir.
Şöyle ayakkabı yapacağım. Takı da dahil yalnız buna. Takı da dahil yalnız buna. Evet, şimdi ayağını yapacağım. Ayakkabısını pardon. Ayakkabı oluyor.
Hepinizin bildiği gibi özellikle son yıllarda terör örgütleri dünyanın her yerinde olduğu gibi bizim bölgemizde de emperyalist devletlerin vekalet
Ee, Devam part ikide.